Oha, oh my gosh <laughs> man, what the heck. Titan Lucky mi? yedi elmas. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bu hafta güncelleme gelmedi arkadaşlar ama gizli bir güncelleme yapıldı aslında. Bunları göstermeye çalışacağım. Hızlı bir şekilde elmas kasabileceksiniz. Bunu göstermeye çalışacağım. Ve görmüş olduğunuz gibi e, Dragon'umuzu yani Titan'ımızı yine sattık arkadaşlar. Peki bu sefer ne alalım? Hangi Titan'ı alalım arkadaşlar? Bunu mutlaka yorumlara yazıyorsunuz. Şimdi hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Tekrardan dört Titan'a geri indik arkadaşlar. Ama e, Dragon'umuzu sattık ve kâra geçtik arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün akşam canlı yayında beraber Titan aramıştık ve tekrardan Dragon bulup almıştık arkadaşlar. Şöyle history'den de gösterelim. Evet arkadaşlar, bakın tam on altı saat önce diyor. Zaten beraber almıştık bunu. Biliyorsunuz ki canlı yayında altı nokta iki trilyona ben bunu almıştım arkadaşlar. Yani hem imzalıydı hem düşük e, seriyeli vardı. Güzeldi. Sonra ben bunu altı nokta dörde koydum. Baktım bayağı bir bekledik. Satılmadı <laughs> arkadaşlar. Sonrasından altı nokta otuz beşten tekrardan koydum. History'den de bakalım arkadaşlar. Şöyle en yukarıda altı saat önce görmüş olduğunuz gibi petimiz satıldı arkadaşlar. altı nokta otuz beşten peti sattık görmüş olduğunuz gibi. Yani burada yine bir yüz elli milyar elmas kâra girmiş oldum arkadaşlar. Böyle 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 ee, iki gündür böyle dört yüz beş yüz milyar elmas bir kâra girdik. E, fena değil yani, güzel arkadaşlar. Fena değil bence. Ve galiba e, Power'dan düşmedik diye biliyorum ama yine de şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Power Leaderboard'da hala ismimizin olması lazımdı. Oo, yetmiş altıya kadar <laughs> düşmüşüz. Çünkü arkadaşlar Titan'ı sattık. Yapacak bir şey yok. Titan'ı alırsak tekrar biraz daha yükseliriz mi bilmiyorum. Herhalde yükseliriz. Şimdi gelelim arkadaşlar, hani gizli güncelleme ne diyeceksiniz? Arkadaşlar gizli güncelleme bize haber vermeden oyuna bir şeyler eklemişler. Yani olay bu. Olay şu arkadaşlar, zaten fark edenleriniz vardır. Event gelmiş. Çarpı iki Diamond eventi gelmiş. Çarpı iki Coin eventi gelmiş. Ve çarpı iki Luck eventi gelmiş arkadaşlar. Yani ekte eğer aç açmak isterseniz, yumurta çatlatmak isterseniz şu an huge çıkartma şansınız çarpı iki daha fazla arttı. Bence bunları kaçırmayın derim. Yalnız şu Lucky World dışındaki tüm dünyada etkileniyor arkadaşlar. Ee, boostlar da etkileniyor, şu meyveler de etkileniyor, her şey etkileniyor, bilginiz olsun. Arkadaşlar ayarlardan e, öncelikle single almanız lazım. Şu pet gönderme olayı, pet sending'i single alın. Tek tek gönderin arkadaşlar. Şöyle bakın şimdi, tek tek gönderiyorsunuz abi, bakın böyle tek tek gönderiyorsunuz. Hepsini gönderiyorsunuz arkadaşlar.
Bunun daha kısa yolunu göstereceğim ama sadece şu an elmasa dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın abi, gördünüz mü? Daha bir şey yapmadan böyle on saniye içerisinde seksen milyona ulaştım. Hala geliyor elmaslar. Yani on saniye göstereyim derken seksen altı milyon. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir rakam, bak söyleyeyim. Hala geliyor bir yerlerden. <laughs> Ha, şu sandıklar daha zor kırıldığı için oralardan da geliyor tabii ki. İyi de ben böyle tek tek gönder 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 sıkılırım. Evet arkadaşlar, harbiden sıkılırsınız. Böyle yapmayın. Benim size göstermiş olduğum bir taktik vardı. Onu uygulayacağız. Şimdi kamerayı biraz şöyle çekiyorsunuz arkadaşlar. Burada çok beyaz ya, gözümüzü alacak. Şu maviye konalım. Şimdi arkadaşlar kamerayı bak şu açıyı ayarladınız, tamam mı arkadaşlar? Şimdi hemen e, size şeyi göstereyim. Benim yine kullandığım bir e, auto clicker. Hangisini kullanırsanız kullanın, fark etmez. Şunları şöyle temizleyelim. Bakın e, tıklama milisaniyesini arkadaşlar ben bunu on yapıyorum. Çok fazla kasmasın diyorsanız yirmi de yapabilirsiniz. Şurayı full dokuzla dolduruyorsunuz. Şurası repeat demek arkadaşlar. Sonra pick dediği zaman bir tane nokta belirlemeniz gerekiyor kendinize. Mesela şöyle. Şu kadar açıyla bir nokta belirliyorsunuz, tamam mı? Tam şuraya tıkladım arkadaşlar. Add position dedim. Yani o lokasyonu ekletiyorum arkadaşlar. Start stop F dört ile bu çalışıyor bu program arkadaşlar. Bunu artık alt tab yapabiliriz. Bunu gönderdik alt tab olarak. Şimdi buradan dönme olayını daha önce göstermiştim. Anlamamışsınız arkadaşlar. Tekrardan gösteriyorum. Klavyenizde ok, ok yönleri var ya, işte buraya buraya aşağı yukarı ok yönü, bakın ok yönü. Onun fotoğrafını da koyacağım. Birine basılı tutuyorsunuz. Bakın şu an birine basılı tuttum arkadaşlar, tamam mı? Elimi hiç çekmiyorum. Elimi hiç çekmiyorum. Hemen en sağda numaralar var. Klavyenizde numaralar var arkadaşlar. Onun üstünde slash var. Şöyle eğik çizgi yani slash. Oraya bir kere basıyorum. Gördüğünüz gibi bakın. E, gördüyseniz arkadaşlar chat açıldı. Chat açıldıktan sonra artık ellerinizi kaldırabilirsiniz. Bu saatten sonra sonsuza dek karakteriniz ve kamera yani daha doğrusu dönecek. Karakteriniz sabit duruyor ama kamera dönüyor arkadaşlar. Neyse, bizim otoclicker'ımız ne ile çalışıyordu? Sizinki farklı olabilir, onlara bakmanız lazım. Benimki F dört ile çalışıyor. F dörde bastıktan sonra bu saatte tabi biraz kameranın açısı değişmiş olabilir mi bilmiyorum. Yo, normal güzel gidiyor. Bu saatten sonra arkadaşlar bırakıyorsunuz. A F K bırakın ya, gidin yani takılın, gezin, ne bileyim telefonunuzla oyun oynayın, gidin kitap okuyun, bir şeyler <laughs> takılın yani kendi kafanıza göre. Şimdi on dakika bekleyemedim arkadaşlar. <laughs> Sıkıldım açıkçası. Çok fazla beklemedim. Ee, ne kadar? Oo, bir dakika. Bu ne? yüz mil, yüz çarpı yüz galiba bu arkadaşlar. Oo, bakalım ne gelecek. <gasps> Abi şuna bakın. Şu anda üç milyarı geçtim arkadaşlar.
Oha, oh my gosh <laughs> man, what the heck. <laughs> Of, dört buçuk, neredeyse dört buçuk milyar elmas, dört buçuk milyar. Of. Abi ben boşuna Titan alıp satıp yapıyormuşuz ya. Biz burayı buralara gelsek, bunları böyle kırsak. Evet arkadaşlar, yani olayımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok rahat ve gerçekten çok hızlı bir şekilde e, elmas kasabiliyorsunuz. Tabii ki buraya gelmeniz için bir tane huge feda edeyim mi diyeceksiniz. Bence event varken edin arkadaşlar. Gördünüz yani hemencecik on milyar kastım bile. Yani çok rahat bir şekilde huge'ünüzün parasını çıkartırsınız. Ucuz bir tane huge alıp e, feda edebilirsiniz bence. Titan Lucky mi? yedi elmas. Gerçekten Titan koydular arkadaşlar şu an. iki yüz milyar ödedi birisi. Bir dakika, ben buna dalarım abi. Abi inşallah elmasımız boşa gitmez. Bazen hata mata oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz elmaslarımız yanabilir. Şu an bir bakalım kim nereye ne kadara kadar yükseltecek. altı yüz otuz üç, altı yüz altmış üç pardon seriyali var. üç yüz elli milyar verildi şu an arkadaşlar Titan'a. Yani ta-, tabii ki çok daha pahalı ama ben şu an temkinli davranacağım. Biraz bekleyeceğim. Abi kimse arttırmıyor. Chat'e falan bakıyorum. Chat kopuyor şu an abi. <laughs> Oyundaki chat. Arkadaşlar ben arttırıyorum abi. Giderse gitsin, yapacak bir şey yok. Bunu kaçıramam. Derken biri arttırdı. dört yüz milyar oldu. Oy arkadaşlar şu an biraz tırsıyorum ya. <laughs> Biliyorsunuz bazen bug oluyor ve elmaslarınız siliniyor. Pet de gelmiyor. Mesela öyle korkularım var ama alacağım yani. Alacağım ya. Dalacağım arkadaşlar. Şu an chat'i de okuyorum aynı zamanda. Oğlum dört yüz milyara gidiyor lan. Ben hemen arttırıyorum beyler. dört yüze gidiyor galiba. Derken biri arttırdı. dört yüz yirmi milyar yaptı. Hadi ben de koyuyorum artık arkadaşlar. bir trilyona da satılmasın ya. Titan bir trilyona da satılmasın abi. <laughs> Satılacaksa bana satılsın ha. Biri daha arttırdı. Biri daha arttırdı. Abi ben arttıracağım. Ben arttıracağım arkadaşlar. İnşallah elmasımız yanmaz ya. Elmas yanarsa var ya çok kötü olur benim için şu an. dört trilyon koydu adam. Satılıyor bana. Bana satılıyor şu anda derken dört buçuk trilyon geldi abi be. Gene minik minik arttıracağım arkadaşlar. beş buçuk trilyona kadar yolu var bence. beş buçuk trilyona kadar yolu var. beş nokta üç yaptı. Oy. Yani ben bunu buradan alsam kâr eder miyim? Ederim kesin ama saldım gitti arkadaşlar. Biraz da korku var içimde, elmaslar yanar mı yanmaz mı diye. Saldım gitti ya. Tamam, adama saldık arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, belki akşam canlı yayında güzel uygun fiyatı titan buluruz, beraber alırız, hiç belli olmaz. Bu arada yeni gelecek güncelleme ile ilgili herhangi bir sızıntı olmadığı için gösteremiyorum maalesef. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kesinlikle elmas kasma taktiğini uygulayın diyorum sizlere. Ve videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı da unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.